Selamünaleyküm, İzmir'den Nejdat Delioğlu ben. Arkadaşlar bugün şöyle ufak bir video çekmeye karar verdim. Şimdi bilgisayarımızın özelliklerinden giriyoruz. Özellikler. Daha sonra Windows deneyim dizinini açıyoruz. Şimdi buradaki derecelendirmeler de arkadaşlar bizim bilgisayar üzerinde yaptığımız işlemlerden dolayı da değişebiliyor. Mesela bir ekran kartı sürücüsünü güncelleştirdiğimiz zaman veya işte RAM'i yükselttiğimiz zaman vesaire vesaire, işte bilgisayarımız üzerinde bazı uygulamalar yaptığımız zaman, programlar yükleyip kaldırdığımız zaman bu derecelendirme devamlı değişebiliyor. Onu geçelim şimdi asıl işimize gelelim arkadaşlar. Güç ayarları düzenleyelim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar evinizde bilgisayarınız var. Masaüstü bilgisayar. Evde de yaramaz çocuklar var. Bizim zaman zaman oluyor. Çocuklar geliyor. Kasanın düğmesine dokunuyor, kapatıyor. Diyelim ki önemli bir iş yapıyorsunuz. Geliyor çocuk düğmeye basıyor, kapatıyor. İşleriniz kaydetmeden silinip gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi güç düğmelerini yapacaklarını seçin diye bir ayar var arkadaşlar. Sekme var. Buraya geldiğimiz zaman benim zaten öyle ayarlamıştım daha önce. Şurada düğme, güç düğmesi bastığında ne yapsın diye soruyor sana. Burada uykuya geçsin, hazırda beklesin, kapatsın ve hiçbir şey yapmasın diye 3 seçenek var, 4 seçenek var. Daha sonra uyku düğmesine bastığında onda da aynı seçenek var. Hazırda bekle, uykuda bekle, hiçbir şey yapma. Burada benim favorim hiçbir şey yapma. Bu bilgisayarı kapatırken başlattan buradan kapatabilirsiniz. Daha sonra parola özelliği var arkadaşlar. Burada kullanıcı hesaplarına girerek parola da oluşturabilirsiniz. Herhangi birisi bir düğmeye bastığı zaman parolayı girmeden kesinlikle bilgisayarınız kapanmayacaktır. Öyle de bir özelliği var. Buradan geri gelelim. Burada birkaç daha özellik var arkadaşlar. Güç plan oluştur diyor. Güç planı oluştururken güç tasarrufu. Burada yüksek performans var. Bu yüksek performans seçeneğini seçtiğimiz zaman arkadaşlar bilgisayarımız oyunlarda falan biraz daha performansı iyi olacaktır. Dengeli güç tasarrufu. Güç tasarrufunu ben pek seçmenizi tavsiye etmiyorum. Hani öyle rutin işler yapıyorsunuzsa basit işler bunu seçebilirsiniz. Özellikle laptoplarda da bu ayarları yapabilirsiniz. Overclock yaptığınız zaman diyelim bilgisayarınızı overclock yapacaksınız. Performansınızı yüksek performans seçmenizde fayda var. Böyle de bir özelliği var buranın.
Burayı da yüksek performansı ayarlayıp ileri diyoruz. Daha sonra ekranı kapat. Bizde 15 dakika sonra ekran kapanıyor. Eğer hiç istemiyorsak bunu arkadaşlar, burada 1 dakikadan 5 saate kadar aralık veriyor. Biz hiçbir zaman diyelim. Yani burada sizin tercihinize kalmış. Ekran güç tasarrufu, yani güç tüketmemesini istiyorsunuzsa burada bir saat aralığı yapabilirsiniz. Ama ben hiçbir zaman kapanmasını istemiyorum. Bilgisayar uyku moduna geçsin. Burada da saat aralığı var. 5 saate kadar. Burada da hiçbir şey deyip oluştur deyip çıkıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar uyku modu, ekran ne zaman kapatılacak falan. Kişiselleştirme var arkadaşlar burada. Kişiselleştirmeye de geldiğimiz zaman burada ekran koruyucudan da girip o ayarları yapmamız mümkün. Aynen buradan güç ayarlarını değiştir dediğimiz zaman bizi buraya getirebiliyor arkadaşlar. Bugün çekimde böyle kısa bir çekim yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar bu işler böyle basit gibi gözükse de bazı bilgisayardan fazla anlamayan insanlar da var. Sadece girip bir Facebook'ta falan takılan insanlar da var. Onlar için faydalı olduğuna inanıyorum. Zaman zaman soruyorlar çünkü. Bana çok geliyor. Özellikle belli bir yaş üstü insanlar. Bizim bilgisayarımız durup dururken ekran kapanıyor. İşte bilgisayarımız uykuya geçiyor. Açamıyoruz falan. Bilgisayarı fazla kullanmayan ama bu tür ayarlara da ihtiyacı olan kişilere de hitap edelim diye bu tarz çekimlerde yapıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık diliyorum. Değerli yorumlarınızı, aboneliklerinizi eksik etmeyiniz. Herkese hoşça kalın. İyi geceler diliyorum. Şu anda saat 1'i 22 geçiyor çünkü. Biz böyle video çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar sizler için. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.